Geçmişten günümüze 1200 yıl içindeki tüm Rus işgalleri. 8. yüzyıl. Yazılı tarihte bilinen ilk Slav kavimleri 8. yüzyıldan itibaren bugünkü Rusya'nın batısında yaşamaya başladı. 9. yüzyılda kavmin başına geçen Rurik, Novgorod'a gelerek ilk Rus devleti olarak kabul edilen Novgorod Knezliğini kurdu. Rurik'in 879 yılında hayatını kaybetmesinin ardından yerine yakın arkadaşı olan Oleg geçti. Başarılı bir komutan olan Oleg, Novgorod çevresinde hüküm sürmekle kalmadı, Dinyeper boyundaki Slavları da idaresi altına alarak topraklarını genişletti. Ardından büyük ticaret yolunu ele geçirmek gayesiyle güneye doğru inmeye başlayan Oleg, Smolensk ve Lübeck şehirlerini ele geçirdikten sonra Kiev kapılarına kadar dayandı. Kiev, coğrafi ve stratejik açıdan çok önemli bir konumda olduğu için buraya hakim olan Askoldları öldürerek Kiev'i ele geçirdi. Kiev, İskandinavya Bizans ticaret yolunun bir durağı olması açısından ekonomik açıdan da oldukça önemliydi. Bu yüzden Oleg, Kiev'i ülkenin yeni başkenti ilan ederken Knezliğin ismini de Kiev Knezliği olarak değiştirdi. Oleg'in ölümünün ardından başa geçen 1. Igor ve daha sonra Sviatoslav döneminde genişlemelerine devam eden Kiev Knezliği, Hazar Kağanlığı üzerine seferler düzenlemeye başladı. Özellikle Sviatoslav döneminde düzenlenen bu seferler sonucunda Hazar Kağanlığı oldukça zayıflarken 1048 yılında ise tamamen dağıldı. 11. yüzyılın sonlarına doğru Orta ve Doğu Asya'dan gelerek Rusya'nın Güney Bozkır bölgelerine yerleşen Kıpçaklar burada göçebe bir devlet kurdular. Bu devletin düzenlediği akınlar Kiev Knezliğini ve Batı Slav halkını tehdit etmeye başladı. Kıpçakların saldırılarından korkan Batı Slav halkının Kiev Knezliğine göç etmesiyle iç karışıklık yaşayan ülke kendi içinde birçok küçük parçaya ayrıldı. Bu küçük Rus devletçiklerinden birisi de Novgorod Knezliği'ydi. Novgorod'un lideri olan Sviatoslav Olgovich, Doğu İskandinavya'yı ele geçirdikten sonra 1136 yılında Rus tarihinin ilk cumhuriyeti olan Novgorod Cumhuriyeti'ni kurdu. 13. yüzyılın başında birçok Rus prensliğinin Moğol istilasına uğramasına rağmen Novgorod bu istiladan kurtulan ender Rus devletlerinden birisi oldu. Acımasızca süren Moğol istilasının Rus toprakları üzerindeki etkisi nedeniyle gelişmiş şehir kültürü neredeyse tamamen yok oldu. Bu dönemde Altın Orda Devleti'ne tabi olan Moskova şehri 3. Yuri, 1. Ivan ve Semyon dönemlerinde hızla gelişerek 1340 yılında Moskova Knezliğine dönüştü. 1462 yılına gelindiğinde Moskova Knezliği'nin başına Rus tarihinin en büyük liderlerinden birisi olan 3. Ivan geçti.
3. Ivan kendisine rakip gördüğü ve sürekli çatışma halinde olduğu Novgorod Cumhuriyeti'ni 1478 yılında ortadan kaldırarak topraklarını ele geçirdi. Ardından 1497'de Litvanya'nın doğusuna akınlar düzenleyerek 200 yılın ardından eski Rus topraklarını geri aldı. Böylece Rus toprakları Osmanlı sınırlarına kadar dayanırken Osmanlı-Rus ilişkileri ilk kez bu dönemde başladı. 1502 yılında doğuya doğru yönelen 3. Ivan, Don kıyısında yaptığı savaşı kazanarak Altın Orda Devleti'ni tarih sahnesinden sildi. 3. Ivan tahta çıktığında bir şehir devleti olan Moskova'yı tam 43 yıl yönettikten sonra 1505 yılında hayatını kaybettiğinde arkasında güçlü ve büyük bir devlet bıraktı. Moskova'nın bu gelişimi Korkunç Ivan olarak bilinen 4. Ivan döneminde de devam ederken ülke 1547 yılında bir çarlığa dönüştü. 4. Ivan hayatını kaybettiği 1584 yılına kadar Kazan Hanlığı'nı, Astrahan Hanlığı'nı ve Sibir Hanlığı'nı ele geçirerek Rus Çarlığı'nı yüz ölçümü bakımından en büyük devlet yapmayı başardı. Ivan 1584'te bir satranç oyunu sırasında felç geçirerek ölürken yerine oğlu Fyodor Ivanovich geçti. 14 yıl tahtta kalan Fyodor döneminde Rus Çarlığı sakin bir dönem yaşadı. Rurik Hanedanlığı'na mensup son lider olan Fyodor'un 1598 yılında geride varis bırakmadan hayatını kaybetmesi nedeniyle Rus Çarlığı'nda Fetret dönemi başladı. Sonraki 3 yıl boyunca nüfusun neredeyse 3'te 1'inin ölümüne neden olan aşırı soğuklar ekinleri mahvetti. Bu da 1601-1604 yılları arasında büyük bir kıtlığa yol açtı. Sonraki 15 yıl boyunca Rus tarihinin en çalkantılı ve en şiddet dolu dönemlerinden biri yaşanırken, bu dönemde sadece 15 yılda 6 kez taç değişikliği yaşandı. Bu fetret dönemi 1613 yılında Mihail Romanov'un çar olarak tahta geçmesiyle sona erdi. Romanov'un tahta geçer geçmez ilk işi Polonya-Litvanya Birliği ve İsveç'le savaşa girmek oldu. Ancak iki cephede birden savaşmak fetret döneminden yeni çıkmış bir devletin yapacağı en yanlış karardı. Neyse ki bunu erken fark eden Romanov 1617 yılında iki ülke ile barış anlaşması imzalarken anlaşma neticesinde Kiev'i ve Smolensk'i kaybetti. Bu tarihten sonra Romanov yönünü doğuya çevirdi ve bir Türk devleti olan Nogay Ordası Rus Çarlığı tarafından işgal edildi. Ardından Romanov'un hayatını kaybettiği 1645 yılına kadar Sibirya'nın neredeyse tamamı ele geçirildi. Romanov'un ardından tahta geçen 1. Alexey döneminde Ruslar yönünü tekrar batıya çevirdi. 1654 yılında başlayan Rus-Lehistan Savaşı'nda ilk başlarda Rus ordusu hatırı sayılır derecede toprak kazandı. Hatta bunu fırsat bilen İsveç 1655 yılında geriye kalan Lehistan topraklarının tamamını işgal etti.
Savaşın ilerleyen dönemlerinde Lehistan ordusu toparlanmayı başarırken 1640'ta İsveç ordusunu ülkeden atmayı başardı. Ardından savaşın sona erdiği 1667 yılına kadar Smolensk ve Kiev'i Rusların elinden geri aldı. Doğuya gelirsek Sibirya'nın işgali bu dönemde tamamlanırken Pasifik kıyılarındaki ilk Rus yerleşimlerin temelleri bu dönemde atıldı. 1682 yılına gelindiğinde tahta Rus tarihinin en başarılı liderlerinden birisi olan 1. Petro geçti. Petro, Rusya'yı bir dünya ülkesine haline getirmenin yolunun deniz ticaretinden geçtiğini anlamıştı. Ancak kuzeydeki buzlarla kaplı denizler onun işini görmemekteydi. Bu yüzden Rusya'nın sıcak denizlere inmek için Karadeniz kıyısında toprağının olması şarttı. Bu amaçla harekete geçen Petro ilk askeri seferini Osmanlı üzerine düzenledi. 1695 yılında başlayan uzun bir kuşatmanın ardından 1696 yılında Karadeniz kıyısındaki Azak Kalesi'ni Osmanlı'nın elinden almayı başardı. Daha sonra yönünü kuzeye çeviren Petro, 1700 yılında Polonya-Litvanya ile gizli bir ittifaklık kurarak İsveç'e karşı Büyük Kuzey Savaşı'nı başlattı. Tam 21 yıl süren savaş sonucunda bitkin düşen İsveç barış istemek zorunda kaldı. Yapılan anlaşma sonucunda Baltık bölgesi ve Finlandiya Körfezi'nin doğusunda kalan bölge Ruslara bırakıldı. Tüm bu başarılarının sonunda 1. Petro İmparator unvanı alırken Rus Çarlığı 1721'de resmen Rus İmparatorluğu oldu. Büyük Petro'nun 1725 yılında hayatını kaybetmesinin ardından iktidar 15 yıl boyunca darbelerle el değiştirdi. Nihayetinde 1740 yılında taht kavgası sona ererken iktidara Yelizaveta geldi. Yelizaveta döneminde Türkistan bölgesine öncelik veren Rus İmparatorluğu bu dönemde Kazak Hanlığı'nın batısını ele geçirdi. Aynı zamanda kürk ticareti amacıyla Amerika kıtasının Alaska bölgesine ayak basan Ruslar zamanla bu bölgelere yerleşmeye başladı. Sonraki yıllarda Amerika'dan Rusya'ya yapılacak olan kürk ticareti sayesinde tüm Alaska toprakları Ruslar tarafından kolonileştirildi. Yelizaveta'dan sonra tahta çıkan Büyük Katerin döneminde ülkede bilime ve eğitime önem verilirken aynı zamanda önemli toprak kazanımları elde edildi. 1768-1774 yılları arasında yapılan Osmanlı-Rus Savaşı'ndan galip ayrılan Ruslar Osmanlı ile Küçük Kaynarca Anlaşması'nı imzaladı. Anlaşma sonucunda Kırım'a özerk statü verilirken 1783 yılında Kırım tamamen Rusların eline geçti. 1796 yılında ise Polonya-Litvanya Birliği toprakları işgal edilerek bu devletin varlığına son verildi.
Tam 32 yıl Rus tahtını demir yumrukla yönetmeyi başaran Büyük Katerin, 1796 yılında hayatını kaybettiğinde geride güçlü bir Avrupa devleti bıraktı. 1801 yılında Katerin soyundan olan 1. Alexander tahta geçerken o da Katarina gibi yayılmacı politikayı sürdürdü. Aynı yıl Kazak topraklarının büyük bölümünü işgal ettikten sonra Kafkaslara yönelerek Rus topraklarını Kaçar Hanedanlığı sınırlarına kadar genişletti. Ardından 1809'da İsveç Krallığı'na karşı Kuzey Savaşı başlatarak aynı yıl Finlandiya'yı İsveç Krallığı'nın elinden aldı. 1812'de ise Bessarabya bölgesini Osmanlılardan alarak topraklarına bir yenisini daha ekledi. Rusların ardı ardına toprak kazandığı bu dönemde Avrupa'da fırtınalar estiren Napolyon, Rusya'nın üzerine yürüme kararı aldı. Haziran 1812'de yola çıkan Fransız ordusu 7 Eylül'de Moskova kapılarına kadar dayandı. Borodino kasabasında yapılan savaş sonucunda Rus ordusu ağır kayıplar vererek geri çekilirken ertesi gün Napolyon Moskova'yı işgal etti. Ancak Moskova'da şehri teslim alacak kimse kalmamış, askerler, bürokratlar ve halk şehri tamamen boşaltmıştı. Rus çarının barış anlaşmasına yanaşmaması ve kış koşullarında ordunun ikmalinin sağlanamaması nedeniyle Napolyon 14 Aralık'ta Rusya'dan geri çekilmek zorunda kaldı. Son derece yorulmuş ve güçsüz düşmüş Fransız askerlerinin peşine düşen 1. Alexander, Napolyon'un himayesindeki Alman şehir devletlerinin doğu yakasını işgal etti. Bir başka koldan ise Kafkaslara yönelen Ruslar Kaçar Hanedanlığı'nın üzerine yürüdü. Azerbaycan topraklarında yapılan savaş Rus zaferiyle sonuçlanırken Kaçarlar Kafkasya'daki topraklarının büyük bir bölümünü Rusya'ya bırakmak zorunda kaldı. 1825 yılının Aralık ayında Güney Rusya'ya yaptığı bir gezi sırasında tifüsten ölen 1. Alexander'ın yerine küçük kardeşi 1. Nikolay geçti. 1. Nikolay daha çok Türkistan ve Balkan bölgesine önem vermeyi seçerken 1830 yılına kadar Kazakistan'ın tamamını işgal etti. Ayrıca 1828-1829 Osmanlı-Rus Savaşı'ndan galip ayrılarak yapılan Edirne Antlaşması sonucunda Yunanistan'ın bağımsızlık kazanmasını sağladı. 1848 yılında devrimlerin Avrupa'yı kasıp kavurduğu bir dönemde Rusya sessiz kalmayı tercih ederken bu durumdan rahatsız olan batılı devletler Rusya'yı yalnızlaştırmaya başladı. Ardından 1853 yılında Osmanlı-Rus Savaşı'nın patlak vermesiyle İngiltere ve Fransa Osmanlı'nın yanında savaşa dahil oldu. Kırım'da yapılan zorlu bir savaşın ardından Rusya ağır bir yenilgi alırken zafer müttefiklerin oldu.
Bu yenilginin ardından yapılan Paris Antlaşması ile Karadeniz askerden arındırılırken Karadeniz kıyılarındaki tüm tersanelerin yıkılması zorunlu kılındı. 1. Nikolay'ın 1855 yılında Kırım Savaşı sırasında hayatını kaybetmesi üzerine tahta 2. Alexander geçti. 2. Alexander'ın yaptığı en iyi şey saltanatı boyunca sanayiyi canlandırmak ve köylüleri toprak sahibi yapmak oldu. İç politikada başarı gösterse de aynı başarıyı dış politikada gösteremeyen 2. Alexander 1867 yılında Alaska'yı Amerika Birleşik Devletleri'ne sattı. Gerekçe olarak da savaş halinde ikmali zor olan bu koloninin İngilizlerin eline geçmesinden korkmasıydı. 1877 yılında ise 93 Harbi olarak bilinen Osmanlı-Rus Savaşı başladı. Ruslar batıda Yeşilköy'e kadar, doğuda ise Erzurum'a kadar Osmanlı topraklarını ele geçirse de batılı devletlerin araya girmesiyle geri çekilmek zorunda kaldı. Yapılan Berlin Antlaşması'yla Kars, Ardahan, Artvin ve Batum Ruslara bırakıldı. 1881 yılında 2. Alexander'ın hayatını kaybetmesiyle yerine oğlu Çar 3. Alexander geçti. İmparatorluğu döneminde Orta Asya'nın Ruslar tarafından işgali tamamlanırken Çin'den de önemli toprak ve ticari tavizler aldı. Saltanatı sırasında Rusya hiçbir büyük savaşa girmezken bu nedenle barışçı olarak adlandırılan 3. Alexander 1894 yılında böbrek hastalığı yüzünden hayatını kaybetti. Bu dönemde Rusya'da önemli bir etki yaratmaya başlayan sanayi devrimi aynı zamanda Çarlığı devirecek güçler oluşturmaya başladı. 1903 yılına kadar birçok komünist parti kurulurken Vladimir Lenin, Lev Troçki ve Yuli Martov gibi güçlü muhalif liderler ortaya çıktı. 20. yüzyılın başında Rusya, Boxer isyanını bastırmak için Çin'e müdahalede bulunan devletler arasındaki yerini alarak Mançurya'yı işgal etti. Ancak bu işgal Japonya'nın çıkarları ile çakışınca taraflar arasında 1904 yılında savaş patlak verdi. Savaş bir yıl sonra Rusya'nın yenilgisiyle sona erince bu başarısızlık iç huzursuzluğu daha da arttırdı. Çıkan olaylar sonucunda anayasal monarşiye geçiş yapılırken 1906 yılında Rusya'nın ilk anayasası düzenlendi. Ancak bu gelişmelere rağmen imparatorluk topraklarındaki iç karışıklık bir türlü sona ermedi. Yıl 1914. Bosnalı Sırp milliyetçi Gavrilo Princip'in Macaristan Arşidükü Franz Ferdinand'ı öldürmesiyle Avusturya Macaristan Rusya himayesindeki Sırbistan'a ultimatom verdi. Rusya'nın Sırbistan'a karşı herhangi bir yükümlülüğü olmadığı için Duma Meclisi savaştan kaçınmak istedi. Ancak meclisin bu görüşüne rağmen 2. Nikolay tüm kuvvetleri seferber ederek Rus İmparatorluğu'nu 1. Dünya Savaşı'na soktu. Rus ordusunun mevcudu oldukça fazla olmasına rağmen teçhizat, lojistik ve örgütlenme bakımından bir hayli zayıftı. Bunlara bağlı olarak Almanlara karşı ağır kayıplar vermesi ve üst üste yenilgiler alması sonucu Rus ordusu geri çekilmek zorunda kaldı. Bunların üzerine bir de ülkede Şubat devriminin yaşanmasıyla 2. Nikolay tahttan indirilerek yerine geçici bir hükümet kuruldu.
Ancak geçici hükümet de iç karışıklığa çare olamadı. Arkasından gelen Ekim Devrimi ile Lenin liderliğindeki Bolşevikler geçici hükümeti devirerek iktidarı ele geçirdi. Ancak bu sefer de Bolşeviklere muhalif olanlarla yeni rejim arasında Rus İç Savaşı patlak verdi. Buraya tıklayarak daha önce anlattığım Rus İç Savaşı'nı detaylıca izleyebilirsiniz. Tam 5 yıl süren Rus İç Savaşı'nın ardından kazanan taraf Bolşevikler olurken, 1922 yılında Lenin önderliğinde Sovyetler Birliği'nin kurulduğu ilan edildi. Bu tarihten sonra Sovyetler Birliği 2. Dünya Savaşı'na kadar herhangi bir genişleme hareketinde bulunmadı. Yıl 1939. Almanya'nın Polonya'nın batısını işgal etmesiyle başlayan 2. Dünya Savaşı'nda Sovyetler Birliği de Doğu Polonya'yı işgal etti. Böylece Ruslar 1. Dünya Savaşı'nda kaybettiği batı sınırı topraklarını 25 yılın ardından tekrar geri almış oldu. Stalin liderliğindeki Sovyetler Birliği Aralık 1939'da Finlandiya'ya savaş ilan ederek Kış Savaşı'nı başlattı. Ardından 1940 yazında bağımsız olan 3 Baltık devleti Estonya, Letonya ve Litvanya Sovyetler Birliği tarafından işgal edildi. Almanlar 22 Haziran 1941 günü Sovyet sınırını geçerek yapılan barış anlaşmasını hiçe saydı. Başkent Moskova'yı ele geçirmekle tehdit eden Almanya, Stalingrad'da büyük bir yenilgi alınca Dünya Savaşı'nın gidişatı Sovyetler Birliği lehine dönmüş oldu. 1943'ün sonunda Kızıl Ordu Almanların Leningrad kuşatmasını kırarak Ukrayna'nın ve Batı Rusya'nın çoğunu geri aldı. Kızıl Ordu Mayıs 1945 tarihinde Berlin'i ele geçirerek Doğu Almanya'ya girerken savaş Sovyetler Birliği için başarılı bir şekilde sona erdi. 1945 yılında düzenlenen Potsdam Konferansı'nda Doğu Avrupa'nın geleceği konusu masaya yatırılırken Stalin ve Amerikan Başkanı Harry Truman arasında görüş ayrılığı yaşandı. Bunun sonucunda iki taraf arasında Soğuk Savaş adı verilen süreç başladı. Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki batılı devletler NATO'yu kurarken Sovyetler Birliği liderliğindeki birkaç devlet ise Varşova Paktı'nı kurdu. İki taraf zaman zaman dünyanın çeşitli bölgelerinde savaş pozisyonu alsalar da hiçbir zaman doğrudan sıcak çatışmaya girmediler. Bu linke tıklayarak Soğuk Savaş videosunu ayrıntılı olarak izleyebilirsiniz. Tarihler 1991 yılını gösterdiğinde Sovyet lideri Gorbaçov'un tartışılacak politikaları sonucunda Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği resmen dağılırken 15 cumhuriyet birer birer bağımsızlıklarını ilan etti.
2000 yılında ise Rus lider Boris Yeltsin istifa ederek hükümeti eski bir KGB ajanı olan Vladimir Putin'e devretti. Putin liderliğinde hızlı bir toparlanma sürecine giren Rusya, 2000 yılında başlayan ve 2009 yılında sona eren 2. Çeçen Savaşı'ndan zaferle ayrıldı. 2014 yılında ise Putin bu sefer Kırım için harekete geçti. Çarlık Rusya ve Sovyetler Birliği döneminde Moskova yönetiminde olan Kırım Yarımadası 1954 yılında Sovyet lider Nikita Khrushchev tarafından Ukrayna'ya bağlanmıştı. 91 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından da Ukrayna'ya bağlı özerk yapı olarak varlığını sürdürmekteydi. Ancak Putin, Kırım'ın Rus toprağı olduğunu öne sürerek Yarımada'da tartışmalı bir referandum düzenledi. Referandumdan Rusya'ya katılımı kabul eden sonuç çıkması üzerine Kırım Yarımadası 18 Mart 2014 tarihinde Rusya tarafından ilhak edildi. Bu olay tüm dünya tarafından tepkiyle karşılansa da Rusya'nın Ukrayna'yı işgali son bulmayacaktı. Kırım'ın ilhakından yalnızca bir ay sonra Luhansk ve Donetsk bölgesindeki Rus ayrılıkçılar Ukrayna'dan özerkliklerini ilan ettiler. Rusya'nın bu ayrılıkçı düşünceye destek vermesiyle Ukrayna ordusu bölgedeki ayrılıkçılarla çatışmaya başladı. Günümüze kadar süregelen bu çatışmalar 2022 yılının Şubat ayında Ukrayna-Rusya savaşına dönüştü. Tüm uluslararası tepkilere ve muhalefete rağmen Putin 30 Eylül 2022 günü Ukrayna topraklarının yaklaşık %15'ini oluşturan ve kısmen işgal altındaki Ukrayna oblastlarından Luhansk, Donetsk, Zaporijya ve Herson'u ilhak ettiğini açıkladı.